Selam kuzularım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin, huzur, bereket versin inşallah evlerine. Ee, beni soracak olursanız ben bugün inanılmaz koşuşturma yaşadığım için inanılmaz derecede geç kaldım. Saat onları falan geçiyor artık. Kalktım, kafamdaki dikişleri aldırdım, Zeytinburnu'na gittim. Zeytinburnu'ndan çıktım, Aymre Koçaklı'ya gittim, kirpiklerimi yaptırdım. Kirpiklerimi yaptıktan sonra kalktım, çıktım, kuaföre gittim, dip boyası yapıldı. Dip boyası yapıldıktan sonra Avcılar'da bir arkadaşıma gittim. Mağazasının tanıtımı için oraya gittim. Oradan gelirken metrobüsten indim. Tonton Baba'ya girdim. O kadar acıktım ki yani ağzıma iki üç lokma sürdüm sabahtan beri, hiçbir şey yemedim doğru düzgün. Çok açım, aşırı anlatamam size. Artık saat on oldu. Bu saatten sonra size yemek yapıp yetiştirme şansım, imkanı yok. Bunda ekmek varmış normal. Ee, bu ne derler? Şöyle göstereyim. Sucuk köfte. Çok severim. Çorba aldım arkadaşlar. Yani o kadar acıktım ki artık. Bu ne kız? Of, patatesin kokusu mis. Patates aldım. Şunu şuraya boşaltayım. Patates var. Bu ne Allah aşkına? Sütlaç. Ve midye. Midye var. Tabi bunların hepsini herhalde şimdi yiyemeyeceğim. Ama aldım yani, o kadar acıktım ki. Dedim ki al Nil. Ne var ne yok al. Çok acıktım çünkü yani. Size bugün bir şey anlatacağım. Çok mutsuz olduğum bir olay oldu bugün. Biraz yemek yiyeyim de anlatacağım size. Ama ayran da var burada. Of. Şu acılı mayonezi biraz şuraya dökeyim ben. Geç oldu ama ne yapayım? Yine de video çekiyorum. Çok geç oldu ya. Bir de yarın çekeceğim. Sonra Fransa'dayım. Fransa vlogları, İsveç vlogları gelsin size. Oh, ayranın kolayı var. Aç böyle gitsin. Ay dur biraz çorba içeyim. Böyle içeceğim. Of, mercimek çorbası. Hmm.
Şimdi arkadaşlar siz bana diyorsunuz ya <clears throat> Yemekteyiz programlarına katıl katıl diye. Orada seni görmek istiyoruz. Git katıl diyorsunuz. E, T V sekizden Tuğba Hanım var. Bugün ablamlar kendisiyle görüştü gittiler. Hatta onun arkadaşı Yemekteyiz programına katıldı. Gelecek hafta ablamın arkadaşı olacak. Zuhal Topal'la, Topal'la, Topal'lı diyecektim. E, benim videolarıma bakmış, Instagram'a bakmış. Aa demiş işte ben bunu biliyorum falan demiş benim için Tuğba Hanım. Baştan söyleyeyim, kadının hiçbir suçu yok. Ay demiş avrası çok güzel, çok güzel izletir, izleyicisi de var demiş. Ee, vallahi hanım hanımcık demiş, bakmış bana falan. Ama demiş biz Yemekteyiz programına katılmak istediğim için söylemiş ablam onlara. Ama demiş maalesef RTÜK trans bireylere izin vermiyor. RTÜK yasağı var demiş. Yoksa yemin ediyorum demiş kadın seve seve alırdım demiş Nil Ulusoy'u. Yani biz de isteriz yani böyle insanlar hani topluma kazandırsın. Gerçekten güzel bir şey. Şimdi RTÜK'e buradan sesleniyorum artık. RTÜK, sen buradaki bütün T V'deki dizileri, bütün bu saçma sapan programlara affedersin izin veriyorsun da affedersin ona buna kötü örnek olmuyorlardı bunlar. Şimdi ben tamam ben demiyorum ki yani herkese alın da işte bunları da oynatın da insanlara örnek olsun demiyorum. Ama bazı şeyleri bazı insanları topluma kazandırmak için abi aramızda temiz insanlar da var. Her bayanın da hepsi dört dörtlük değil, her erkeğin de hepsi dört dörtlük değil ki yani. Yani burada kimliğe göre eğer yaşarsak o neler var neler var. Ne kadınlarda bilmem neler var, ne erkeklerde bilmem neler var. Burada kimliğe göre davranmaktansa temiz olanı, dürüst olanı o, e, gerçekten topluma kazandırmak lazım. Ben de bak ne güzel hevesim vardı. Aa dedim, aa giderim yaparım dedim. Bak şimdi hevesim gitti. Yazık günah değil mi?
Niye yani? Ben de istesem olayım orada. İsterim ki yapayım böyle bir şeyler. Neyimle kötü örnek olacak? Ben yemek yapacağım. Çıkacağım oradan. Eğlenceli vakitler geçireceğiz. Benim izleyicim zaten beni biliyor. Ne gerek var yani? Ki artık kimliğe bakmaktan vazgeçin. Yani T V sekiz ailesinin hiçbir suçu yok, bunu söyleyeyim. Tuğba Hanım gayet kibar konuşmuş. Buradan da ona selam olsun. Çok isterdim ama RTÜK buna izin vermiyor. Trans bireyleri maalesef çıkartamıyoruz demiş. Yoksa seve seve alırım. Çok güzel bir avrosu, avrosu var demiş. İzletir kendini hanım hanımcık demiş. Ne kadar güzel. Ben de buradan RTÜK'e sesleniyorum. Sen önce şu televizyondaki pislikleri temizle. Onlara RTÜK koy da ondan sonra izleyemiyoruz artık. Kim kime dumduma olmuş. Dizilerin çoğu affedersiniz izlenecek dizi mi? Aşk-ı Memnun. Yıllardır izlediniz. İzlenecek bir dizi miydi Aşk-ı Memnun? Şimdi ağzımı açacaksın. Adam yengesine aşık oldu. Sonra yengesini götürüyor. Ayaküstü. Bu örnek bir dizi miydi? Veya başka şeyler. Birçok dizi sayabilirim size. Neyse. RTÜK işine geleni değil. İşine geleni yapma. RTÜKçüm. İnsanları topluma kazandırın, kazandırın. Başka şeylere itmeyin. Başka şeylere itip de sonra bunlar bunu yapıyor, şunu yapın demeyin. Çünkü siz izin vermiyorsunuz insanların nefes almasına. Bugün böyle bir olay yaşadım yani. Ablam aradı, çok üzüldüm. Kadın çok istiyor dedi ama RTÜK izin vermiyormuş dedi. Niye paralı olanlar, dünya malı olanlar RTÜKçüm televizyona çıktılar. Moda, moda şeyleri sundular. Bülent Ersoy ne? Bülent Ersoy her yerde. Zengin olduğu için, parası olduğu için mi ağzınızı açamıyorsunuz? Götürdüğünüz için mi, size verdiği için mi ağzınızı açamıyorsunuz? O kadar sanatçı var eşcinsel. Şimdi ağzımı açtırmayın. Saçma sapan kıyafetlerle milyonların önüne çıkıp şov yapıyorlar. Madem öyle, onlar da iyi örnekler mi? Ama onlara gelince şov yapıyor dersiniz. Siz var ya, hep paraya göre davranıyorsunuz. Siz de az değilsiniz. RTÜK. Allah büyük, Allah büyük. Sizin de sonunuzu göreceğiz elbet.
Millet neredeyse hiç giyinmeden sahneye çıkacak be. Kadının biri çıkıyor amcasından, dayısından, sülalesinden hamile kalıyor be. Çocuk düşürüyor, çocuk aldırıyor. Onu da bırakıyor gidiyor. Ama her gün programlarda böyle insanlar. RTÜK. Ayak duyuyorsun RTÜK. RTÜKsün ya. Namus kavramı anlayışın bu galiba senin. Kimliğe göre değil, insana göre davran. Topluma kazandıracağın o kadar güzel insanlar varken saçma sapan insanlar hem fenomen yapıp hem star yapıp kafamıza siz çıkartıyorsunuz. Düzgün insanlar olunca da ay senin kimliğin böyle, biz bir şey yapamayız. Doğru söylüyorsun. Allah büyük, Allah büyük. Allah'ın adaleti var. Ben yoluma devam ederim. Elbet bir gün bir ekmek kapısı, elbet bir kapılar açılır insanlara. Rahat ol. Şu şöyle bu böyle diyorsunuz ama her şey gözleri önüne serilen her şey zaten ekranda. Milletin bütün mahremini zaten ekranda izliyoruz. Merak etme RTÜK. Aklın nerede? Havada mı? Havaya bakıp kuşların sayısını mı sayıyorsun bunlar varken?
İnsanların hayallerini yıkıyorlar. Ama olsun ya. Boş verin. Yani bunu da öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Başvurduk ama olmadı. Yemekteyiz de olmadı yani. Maalesef kimliğimden dolayı almıyorlar. Alınmıyorum. Ablama söylemişler bugün yüzüne. Ablam bugün T V sekizdeydi. <clears throat> Ondan suçu yok yani. Hmm. Oh şükürler olsun. Doydum vallahi bak. Oh. Oh şükürler olsun Rabbim, kimseyi açta bırakma. Açıkta bırakma, zor açlık. Oo. Oh. Ne iyi geldi. Yemek yedim, kendime geldim. Vallahi kendime geldim. Birazdan da çay koyar içerim. Bu midyeyi falan da sonra yiyeceğim. Ay şiştim. Sütlacım da var, sonra yiyeceğim. Şimdi çay koyayım. Evet canlar, benden bugünlük bu kadar. Yetişmeye çalıştım vallahi. Hızlı bir şekilde hemen videomu çektim. Şimdi atacağım. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Yani olay bundan ibaret. Keşke bütün insanları topluma kazandırsalar, böyle güzel insanları topluma kazandırsalar yani. Keşke kimliğe değil de bilmem cinsiyete değil de mesleğe değil de kültüre değil de bir şeylere bakmadan insanın insan olduğu değer verip de insanları topluma kazandırmak kadar güzel bir şey yok. Ben böyle bir programa katılsam emin olun neşemi katarım oraya. E, muhabbetimi katarım. İnsanlar beni severek izleyeceklerini çok iyi biliyorum. Benim kötü örnek vereceğim hiçbir şey yok kendimle alakalı. Kendimi çok iyi biliyorum. Anlatmama da gerek yok. Beni de bilen biliyor. Bakın sosyal medya incelemeler geldi. Herkes korkmaya başladı.
Herkes yavaş yavaş sayfalarını kapatmaya başladı. Ama benim kimseden korkum yok. Alnım açık. Nasıl olduğumu herkes biliyor. Allah'ıma şükürler olsun. Hak yemiyorum. Hak yedirmiyorum. Alnım açık. O yüzden e, <clears throat> bence topluma güzel insanları kazandırın. Sizler çünkü bizim başımızın üstüne çıkartıyorsunuz bazı insanları. Sizler yapıyorsunuz ama güzel insanlara da önüne set koyuyorsunuz. Yani böyle bir kaldırım örüyorsunuz önlerine. O insanların bir yerde olmasını engelliyorsunuz. Neyse, anlayan anlamıştır. İsyan ediyorum. Allah'a tabii ki asla isyan etmiyorum ama sizin gibi insanlara artık isyan ediyorum. Ciddi anlamda. Yıllardır mücadele veren insanları her zaman e, önüne geçmeye çalışıyorsunuz. Her konuda, her konuda. Diyeceksiniz ki işte evet böylesin, şöylesin. O zaman benim de çok rahatsız olduğum, yanlış anlamayın, kadınlar var ve çok rahatsız olduğum erkekler var. Çok rahatsız oldum. Eğer onlar benim bir yerde olmamı istemiyorlarsa ben de o insanların bir yerde olmasını istemiyorum. Ekran önünde olmasını istemiyorum. Benim de çok rahatsız olduğum insanlar var. Eğer herkesin burada bir konuşma hakkı varsa, konuşma özgürlüğü varsa benim de öyle konuşma özgürlüğüm var. Konuşma hakkım var. Ben de o zaman hiçbirini istemiyorum. Ben de görmekten sıkıldım. Ben de o insanların saçmalıklarından sıkıldım. Siz de o zaman RTÜK Bey, siz de artık onları çıkarmayın. Ben de onlardan sıkıldım. Anladın mı? RTÜK Bey. İnşallah mesajı almışımdır. RTÜK Bey. Herhalde RTÜK Bey namus kavramını farklı anlamış. Farklı yerden bakıyor namus kavramına. Namus kavramı beyefendi parayla dönmüyor. Biraz da insanlık olarak bakın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Yarın görüşürüz canlar. Görüşürüz canlar.